Koyduğunuz fotoğrafın arka planını temizleyerek kaliteli bir fotoğraf çıkarabilirsiniz. İngilizce yazdığınız bir makaleyi buraya yazarak yaptığınız hataları öğrenebilirsiniz. Fotoğrafınızı buraya koyarak pasaport fotoğrafınızı kendiniz yapabilirsiniz. YouTube'dan burada indirdiğiniz müzikleri indirerek telefonunuza aktarabilirsiniz. Burada indirdiğiniz filmleri aratarak filmin gerçeklik payına bakabilirsiniz. Mavi olan kısımlar gerçektir. Burada istediğiniz tarihteki gazeteleri okuyabilirsiniz. Şarkıdaki sözleri kaldırıp sadece müziği dinleyebilirsiniz. Burada herhangi bir simgeyi kopyalayıp kullanabilirsiniz. Burada istediğiniz şehirde arabayla gezebilirsiniz. Radyo bile açabilirsiniz. İstediğiniz yerde yürüyüşe çıkabilirsiniz. Doğa yürüyüşü yaptırıyor. Buradan faks çekebilirsiniz. Canınız sıkılıyorsa buradan kısa filmler izleyebilirsiniz. Sıfırdan kodu öğrenebilirsiniz. İnternetten imleci getirdiğiniz yere göre size eğlenceli fotoğraflar gösterir. Kulaklığınızı takıp sizi dinlemek istediğiniz yere götürebilir. Kendinize göre bir diyagram oluşturup çizim yapabilirsiniz. Buradan yolladığınız dosyaları arkadaşlarınız kullanabilir. Burada dünyanın dinlediği çeşitli müzikleri dinleyebilirsiniz. Bu sitede altmış binden fazla elektronik kitapları okuyabilirsiniz. Burada istediğiniz yabancı kitapları indirip dinleyebilirsiniz. Bu site size İngilizce bir soru sorup dört seçenek sunuyor. Eğer doğru cevabı verirseniz on pirinç tanesi ihtiyacı olanlara gönderiliyor. Bu görev Birleşmiş Milletler tarafından yapılıyor. Okumak istediğiniz makalenin linkini yapıştırıp reklamsız okuyabilirsiniz. Seramik cama nasıl yapıştırılır ve maddesine kadar söyleyebilir. Nerelerde bulacağınızı da söylüyor. Uzayda kaç kişinin olduğunu öğrenebilirsiniz. Hacklendiğinizi buradan bakabilirsiniz. Mail adresinizi girebilirsiniz. Hangi coğrafyada olduğunuza bakıp iklimine, harflere ve arabalara bakmayı unutmayın. Bu sitede mix yapabilirsiniz. Şarkılarınıza mix yapabilirsiniz.